Yavrularım, hayırlı günleriniz olsun. Bugün de size kabak dolması dolduracağım. Şimdi yıkadım, ettim, altını üstünü şöyle kestim. Ha, şimdi kazıyorum. Lavabanın içine de kazıyorum ki kolayca alması kolay olsun yavrularım. Bu kazıdıklarımı tekrar yıkamak zorundayım. Çünkü yeşil suyu oluyor. Onlar da temizlensin. Kabaklarımı soydum. Ortalarından kestim. Şimdi içini oyacağım. Yıkadıktan sonra tekrar yıkadım ya yavrum. Bismillahirrahmanirrahim. Bir böyle böyle edeyim ki kabak bölünmesin. Yoksa kabak zorlanıyor. Şurasından ya şuradan ayrılıyor yavrularım. Bak ortasının şöyle bak büyüğünü çıkarttım bak ortasını. Onu şuraya koydum. Şimdi bu kabağın hiçbir şeyini zayi etmez Müfide teyzeniz. Şimdi içini oyuyorum ya bak şimdi. İçini oyduklarımı da bu pişireceğim tenceremin tabanına yerleştiriyorum. Kabağı da ne yapıyorum yavrum? Kenarları kalın olmayacak. Bak böyle ince olacak, görüyorsunuz mu? Hiçbir şeyini zayi etmem. Hiçbir şeyini sakın ha. Dünyanın parasını verip de alıyorsunuz yavrularım. Bunlar hepsi yeniyor. Bir de lezzetli oluyor ki yavrum. Allah aha şunları çıkarandan da Allah razı olsun yavrum. Kaşığıyla ödüyorduk da biz zorlanıyordum ki. Bak şimdi bunlar var. Ah senelerdir bunları kullanıyorum bak. Aha bak görüyorsunuz mu? İpincecik oldu. Bak yavrularım benim. Kabağımızı gösterdiğim gibi kazıdım, yıkadım, soydum. İçine bak, içinin incelerini pişireceğim tenceremin dibine dizdim. Sağlık bakımından da, zayi olmama bakımından da. Şimdi ben bu kabak dolmasını çiğden hazırlıyorum size. Bir de bunları böyle hazırlıyorum. Biber, patlıcan, kabak karışık da doldurabilirsiniz. Bunları hafiften yağda kızartıp da doldurabilirsiniz. O ayrı kabak dolması, türlü gibi doldurma, o ayrı kabak dolması. Kızartarak doldurma. İçini de yağ soğanla burada ateşte yapıyorsunuz. Bunu ben çiğden yaptığım için yavrum her şeyi çiğden, kabak da çiğden. Bak içine hazırlıyorum şimdi. Kıymasını koydum. Yine kabak dolmalar kuyruksuz olmaz bak. Çektirip de dondurucuya koyduğum kuyruk görüyorsunuz mu yavrularım? Kuyruğumu da koydum. Yıkadım, pirincimi de koydum. İnce ince doğradım, soğanımı da koyuyorum yavrularım. Yarım domatesin, bir domatesin yarısını ağızlarına kapatmak için, kapak için ayırdım. Yarısını da bak gördüğünüz gibi küçük küçük doğradım. İçinde yoğuracağım şimdi. Salçamı da koyuyorum şimdi yavrum. Yarısı biber salçası, yarısı domates salçası. Karabiber, kimyon, pul biber, tuzumu da atıyorum. Şimdi kabak deyince dereotsuz olmaz. İster kabak yemeği yapın, ister dolmasını doldurun yavrularım. İlla bir dereotu olacak. Şimdi ben bunun yarısını bak şöyle alayım, içine koyuyorum bak. Ha, şunu da Piştikten sonra yüzüne, inmesine yakın yüzüne sepeceğim dolmamızın, tamam mı? Ha, şimdi ben bunu ne yapacağım güzel yavrularım benim, kızlarım. Bana çok dikkat edin, iyi mi? Bak ben sizin için hep emek veriyorum. Kurban olurum sizi veren Allah'a. Şimdi ben bunları güzelce aha yoğuruyorum. Ha, bak bir de şey koyacağım, dur. Bir çay bardağı kadar da sıvı yağ koydum içine, tamam mı yavrularım? Ha, yağsız olmaz, içi böyle lezzetli yağlı olacak. Şimdi böyle hep bütün harçlarını koydum, içindeki malzemelerini böyle güzelce yoğuracağım şimdi. Aha da yoğuruyorum hem de. Yoğuracağım diyorum, yoğuruyorum yavrularım. Ha, bir güzel bunu yoğuruyorum, birbirine güzel yesin, içsin, birbirine geçsin, tadı tuzu. Doldurmaya başladım yavrularım benim. İçinden oyduklarımı, yastıklarını böyle koydum. Bunlar kabak dolmasının yastığı. Şimdi şöyle dolduruyorum ya, bak şimdi. Şöyle ağızlarında azıcık da boş yer bırakın. Şöyle kapaklarını da koyacağım. Şimdi bu pirinç pişti mi? Yüzünden böyle şey gibi çıkıp da taşmasın, tamam mı? Temiz temiz aha böyle iyice iyice doldurun aha yavrum. Şimdi bu hazırladığım yastıkların üstüne aha böyle verev verev koyuyorum, bakın. Bakın böyle dümdüz konmaz, dik de konmaz. Dik de pişmez dolma. Böyle parmağınızla da az şöyle şöyle dibine inin, değil mi? Hemen ağzına koyup da doldu demem. Bak gördüğünüz gibi dolmamı doldurdum. İçi arttı ya, kabaktan iç arttı ya. Onları bak hemen yaprak çıkarttım. İçi etli olduğundan et dolması gibi doldurdum. Şu görünümüne bakın. İç görünümünde derli toplu, intizamlı, bir tane görükmeyecek dışından böyle doldurun. Aha bak azıcık da yavrularım, aha şu kadar da salçayı eziyorum şimdi sıcak suyla. Ezeyim yavruları. Üstünden de şöyle kabakların rengi de güzel olur. Pişerken de rengi, görünümü güzel olur. Ha. Şimdi ateşimin üstüne koyun. Böyle göl gibi hemen suyu doldurma. Su şu dibinden gözüküyor ya. O su yeter. Çektikçe o suyunu üstünden koy tekrar. Çektikçe o suyunu böyle üstünden koy bak. Böyle bak şimdi bak. Aha bak azıcık bak. Aha şuradan azıcık dibinden gözüküyor. Şimdi ağzını kapatacağım. Bu böyle ağır ateşte pişecek. Şimdi üstüne de sıvı yağımı şöyle dolandıracağım. Tamam, şimdi ağzını kapatayım. Pişmeye kaynara çıksın. Altının yine tenekesine koyacağım. Oh, kısık ateşte lıhır lıhır kabaklar sapsarı olana kadar pişecek. Şu parmağınızla şöyle kabaklara değdirin. Lırp ederek içine geçti mi yavrum o kabak pişti. Takır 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 pişirmen, tamam mı? Bak dolmamız kaynara çıktı. Tıkır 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 pişiyor bakın. Şimdi kaynara çıktı ya bak tenekemi görüyor musun? Vay benim bu tenekemi seveyim tenekemi. Ha, şunu alayım. Şimdi şuraya tenekemi koyayım. Üstüne de bu dolmamı koyayım. Ha, ha. Ağır ateşte şimdi tıkır tıkır pişecek.
Yavrularım, bak gördüğünüz gibi bak parmağım bak bak lıhır lıhır oldu bak. Bak bak parmağım gömülüyor, görüyor musunuz? Şimdi pişti bak. Aha, tabağıma da koydum dolmalarımı. Sarımsaklı yoğurdumu da üstüne koydum. Dereotumu da serptim. Hani iç kalmıştı ya. Onlar da yaprağına sarmıştım ya üstüne. Etli dolma gibi. Onlar da yanına koydum ki görün diye. Tamam mı? Siz de yapın, siz de yiyin. Hepinize afiyet olsun yavrularım. Allah'a emanet olun.